Hayır babacığım, kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyorum. O kadınla ve kızıyla yemek yemek istemiyorum. Anladın mı?
Lidyacığım, altı üstü bir yemek yiyeceğiz kızım. Niye bu kadar büyütüyorsun ya? Söz verdin diyorum, ayıp olacak.
Ya istemiyorum ya. Kadını da sevmiyorum, kızından da haz etmiyorum. İstemiyorum diyorum ya. Tamam kadın güzel, hoş. Ama benim bildiğim babasım bir kadında başka şeyler arar. Lütfen sen ona aşık değilsin.
Allah Allah, laflara bak sen ya. Benim kızım büyümüş, babasını anlamış, çözmüş, ona akıl verir durumlara gelmiş. Ne ara oldu bu ya, benim haberim yok.
Eh, büyüdüm artık ben biliyorsun. Neyse neyse bak ben çalışmaya gidiyorum, işimin başındayım. Beni meşgul etme lütfen, rica ediyorum. See you bir tane. Hadi görüşürüz. Ne habersiniz?
İyi. Böyle vardiyayı konuşuyorduk.
Ha, biz birlikte çalışıyoruz değil mi?
Yok, biz bugün mutfaktayız.
Nasıl ya? Ne? Niye ki biz birlikte niye çalışmıyoruz? Biz birlikte çalışmamız gerek. Yani çalışalım.
Mutfakta eleman eksiği olunca böyle oluyor.
Ben geçiyorum kanka. Görüşürüz.
Tamam.
Of ya, ben de seninle çalışacağım diye seviniyordum.
Niye? Ben varım diye mi girdim bu işe?
Yo, öyle bir şey mi dedim ben? Hayır, öyle bir şey yok. Yani ben, sen bu işi biliyorsun. Ben daha önce hiç yapmadığım için sen bana öğretirsin diye böyle bir şey söyledim. Ne alaka yani?
O zaman iş başa düşünce daha çabuk öğrenirsin. Ha bak, Akif amcalar da geliyor, onlarla ilgilensen hadi.
Of iyi tamam. Ay bana dokundu galiba. Çocuğu görmek için geliyoruz, göremiyoruz. <laughs> Hoş geldiniz.
Aa, aa. Lidyacığım güzelim. Sen ne yapıyorsun burada böyle?
Ya ne boş işler. Babasının antin kuntin işleri ya. Biricik kızını şurada garson yaptı ya.
<laughs> Yok yok öyle değil. Babam aslında çok çalışma dedi ama ben babamı dinlemedim. Ben söyledim çalışayım diye, ben çalışmak istedim. Öyle değil yani. Ee, siz geçin şöyle oturun.
Tamam kızım, hadi kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.
Gel canım, gel.
Kabul etmedi ha. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben Lidya'dan umutluydum Yamancığım. Yani hani kız çocuğu babasına düşkündür. Seni kırmaz diye düşünmüştüm.
Yo yo nerede? Sen bakma onun öyle cicili bicili olduğuna ya. O böyle işine gelmeyen bir şey oldu mu öyle bir kalp kırar ki tuzla buz eder.
Bak bak gördün mü şunu? Gene yapışmış Yaman'a şu Süreyya. Vantuz gibi. Ayrılamıyor dibinden.
Ya bırak boş ver, inadına yapıyor ya.
Ama neyin inadına yapıyor? Kimin inadına yapacak? Belli işte. Bak kafayı takmış adama.
Yani ne yapacağız biz bu kızları? Süsen'i de ikna edemedim. Yıldızları bir türlü barışmadı.
Şey, ee, Süreyya'cığım çocuklar şimdi bu kadar tepkili ya. Acaba böyle ağırdan mı almak lazım?
Kızları kaynaştıralım diyen sendin Yaman. Hatta birlikte yaşamaktan bahsettin. Ne oldu da şimdi fikrin değişti merak ettim.
Süreyya'cığım bunlar bizim çocuklarımız. Yani böyle karşımıza almamız ne kadar mantıklı ki?
Yok. Durumun kızlarla bir alakası olduğunu sanmıyorum. Yani deneyelim, ilişkimiz belki başka bir yere evrilir derken de araları kötüydü değil mi Yamancığım?
Evet canım.
Hı.
Demek ki biraz aceleci davranmış.
Yok şekerim. Gözüm korktu ben geri çekiliyorum desene sen şuna. Yo yo yo. Gereksiz açıklamalarla durumu daha da tuhaflaştırmayalım Yamancığım, olur mu? Ama dikkat et. Kuş uçup gitmesin.
Bak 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 gördün mü gördün mü? Bak nasıl triple gitti. Bu bir trip. Bu bir kadın tribi Akif, eminim.
Ya sen Yaman'a ne diyorsun? Yaman'a ne diyorsun? Suratı sirke sata sata gitti böyle tırım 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 tırıs gitti. <laughs>
Ay Akif. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Bu iş yaş, bu iş bitti. Olmaz, mümkün değil.
Kız vallahi mı diyor?
Hmm.
Nereden biliyorsun ki?
Biliyorum.
Ya çatlatma adamı söylesene ya.
<laughs> Bazı bilgiler var bende.
Ya Allah Allah. Ya benden mi saklıyorsun en yakınlığım?
Akif, ben bugün Suzan'la konuştum.
Bu Yaman var ya, bu Yaman çok fena.
Evet.
<laughs> Suzan'la flört ediyormuş.
Ama.
Evet.
Sen ne? Ama. Aa, <laughs> sen Yaman'a bak. Aman Yaman. <laughs> Vallahi adını hak ediyor. Adını hak ediyor. Yalnız sana da helal olsun ne boş. Sana helal olsun. Sen bunları birbirine böyle katıp Mudanya'ya yollamayaydın. Vallahi bu iş bu noktaya gelmezdi.
Evet.
İş bu noktaya gelmezdi. Helal olsun sana. Vallahi çok büyük payım var bu işte. Va olacak iş değil. Olacak iş değil. Yuva yapan cennetlikmiş. Ben sana söyleyeyim. Şey yapalım sana acaba. Öyle mi yapsak diyorum. Böyle güzel bir çöp çatanlık şirketi açalım ne boş. Yandan bir gelir olur be kızım. <laughs>
Canım kocam benim.
Canım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.